Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki MSI başlıyor ve MSI kapsülleri de MSI yayınlarının olduğu günlerde mağazada yerini almış olacak. Bu kapsüllerde bir tane e-spor kostüm kristali, bunun haricinde iki tane kostüm kristali. Yani her kapsülden 3 tane kostüm çıkacak. Ve cevher çıkma olasılığı da %50 arttırılmış durumda ve ayrıca da nadiren bir kapsülden 3 cevher birden çıkabiliyormuş. Bu yalnızca MSI yayınının olduğu günlerde alınabilecek. PBA hesabından ben şu anda sizler için bir parti almıştım. Bir parti daha alalım ve birlikte açalım istiyorum. Hata meydana geldi diyor. Niye öyle diyor? Ne oldu ki? Biraz uzun süredir açıktı. O belki de o yüzden gelmiştir. Tekrar bakalım. 13 tane var görünüyor. Belki tekrar açarsam bu hatayı giderebiliriz. Evet. Bir süredir açıktı. Bazen yapabiliyor böyle şeyler. Evet, eşya açıldı. Onunla ilgiliymiş. Biz de açalım. Zaten ben bir parti gördüğünüz gibi açmıştım. Bunu da açalım. Ve ondan sonra da birlikte kapsüllerimizi açalım. Bakalım neler çıkacak. 3 tane birden zaten bir kapsülden şey çıktığı için. Evet. Bunu alamıyoruz artık. Tamam. Peki, yeterli. Ganimetimize gidelim. 18 tane. İyi, güzel. Yani yaklaşık 50 tane kostüm yapar bu. Açalım ilkini. Başlıyorum. Hazır mıyız? Açtım. Kral Tyrant ekledim. Morgana Karadiken. Güzel. Fnatic Josie. İyi. Güzel. 7 gün boyunca çantama eklenmiş. Niye öyleyse? Ha, 7 gün boyunca çantamda kalıyormuş. Peki. Açıyorum tekrar. Evet. Gözü pek ahri. Güzel. Marquis Vladimir, Rus Samurai Vladimir. Güzel. Şimdi bende bunların bir bölümü var zaten. Mevcut diyor gördüğünüz üzere. Ama mesela yokmuş gözü pek ahri. Çünkü tekrar gündeme geldi. Bunları tekrar Şunu mesela geliştirebiliriz. Ve artık gözü pek ahımız var. Kalıcı olarak açtık. Vallahi bu iyi oldu. Süper oldu. Ne diyeyim. Şimdi bir tane daha açalım. <coughs> Evet. Kusura bakmayın, hala hastayım bayağı. Fanatik Karthus, Güneş Tanrıçası Karma. Güneş Tanrıçası Karma var mıymış benim? Varmış. En son bakayım bunlara. En son bakalım beraber. Hem ayrıştırırız hem açarız olmayanları çıkarsa eğer. Zombi, Nosferatu, Vladimir, TPA, Shen. Hiç daha ama şeyimiz çıkmadı. %50 demiştiniz. Lütfen rica ediyorum ben. Evet, 14. Evet, bir daha açıyorum. Açtım. Havuz Partisi Grey, Müdüre Fiora, TPA Nunu. Güzel, gerçekten güzel. Çok hoş. Bende olmayanlar da var. Son ki PBA hesabı olmasına rağmen, yani PBA'nin çok bütün kostümler açık neredeyse. Ona rağmen hala olmayan kostümler çıkıyor. Korsan Ryze, Savaş Makinesi Vel'Koz ve SKT T1Z. Çok güzel. Ama birazcık da sanki cevher çıksa iyi mi olur? Hiç cevher çıkmadı ama olur mu böyle? Barbar Sion, SKT T1 Way ve o uzaylı Heimerdinger. Gayet güzel. Evet, evet. Ve açıyorum gene. Janna, Muhabir Janna, Başkumandan Katarina ve TPA Orianna. Tamam. Ve burayı da toparlayalım. 10 tane kaldı. Son 10 tane. Hadi bakalım neler çıkacak. Gladiator Draven, 5. Çağ Fedaisi Taric ve SSW Talon. Evet. Ve devam. Aç. Kartopu Savaşçısı Gnar. Aa, iade hediye et Amumu. Abi ben bu kostümü çok seviyorum. TPA Mundo. <clears throat> Ve cevher sonunda. Evet, en sonunda cevherimiz var bir tane. Süper. Ve açıyoruz. Aa, Aksakal Ryze, Karı Kuzgun LeBlanc ve TPA Shen. Süper. Ve 7 tane kaldı. Devam edelim. Seçilmiş kişi Master Yi, Parti Canavarı, Amumu ve Fanatik Janna. Oh, ve yine cevher. Süper.
Evet ve devam ediyoruz. 5 tane kaldı böylece. Pota'nın Kralı Darius. En sevdiğim kostümlerden biri. Eski TT1 Zyra. Kar Tavşan'ın ideal. Buna hiç denk gelmemiştim. İlk defa görüyorum sen. Bende var mıymış bu Kar Tavşan'ın ideal acaba? Neyse bakalım sonra ona. En son bunları açtıktan sonra onlara da bakalım. Şunları kapatalım. Devam edelim. 5 tane kaldı. Aç diyorum. Ve Karo Kızı Syndra. Kumların Muhafızı Rammus ve Fanatic Jorki. Güzel. Ve bir tane daha açıyorum. Yağmacı Alistar. Eski TT1 Zyra. Joker Shaco. Güzel kostümler. Evet. Komando Galio. Eski TT1 Vayne ve Pentakill Mordekaiser. Evet. Açtım. Eternum Nocturne, Riot K9 Köpeği Nasus ve SSW Talon. Evet, süper. Ve SSW Singed. 5. Çağ Fedaisi Taric. Bu çıkmıştı zaten. Boksör Lee Sin. Ondan 2 tane olmuş oldu. Evet, 2 tane de işleyelim mi? Hadi işleyelim. Hadi hextechleri de işleyelim. Bakalım ne çıkacak. Onlara da bakalım. Evet. Bunu da hadi açalım önce. TPA Ezreal. Evet, bunu da işliyorum. Hextech istedim. Hextech seti aldım. Evet, bunu da açalım. Ve Kalista. Tabii ki de bütün şampiyonlar mevcut benim bu hesabımda. O yüzden hani bunlar bir takım, bazıları bizim işimize çok yaramayacak ama olsun. Önemli olan size göstermek. Bu Kalista'mız zaten var. Onu ayrıştıralım. Başka mevcut olanları ayrıştırıyorum bu durumda. Çoğu mevcut zaten. Ama olmayanları da ya da şöyle hani bu video çok uzun sürmesin. Ben onları sonra ayrıştırayım. Bakayım mevcut olmayan neler var. İki tane çıkmış zaten mevcutmuş bir de. Var mı? Ona bir bakalım beraber. Varsa mevcut olmayan. Aha, burada var mesela. Aynen öyle. Ve dedim değil mi iade hediye Amumu'yu da çok seviyorum diye. Evet. Gerçekten çok seviyorum. Buna çok sevindim. Güzel oldu. Kalıcı olarak açalım bunu Amumu'muzu. Bunu oynarız. Bu mevcutmuş.
Evet. Etkinleşti. Kara Kuzgun LeBlanc yokmuş bu hesapta. Evet, etkinleştirelim. Kalıcı olarak açalım. Güzel. Devam ediyorum. Oo, Kara Kuzu Syndra da yokmuş. Güzel. Bunu da etkinleştiriyoruz. Kalıcı olarak açtık. Ve devam ediyorum. Oo, Korsan Ryze'ım da yokmuş. Bayağı bir varmış yani bende olmayan kostüm çıktı. Ki dediğim gibi bu PBA hesabı birçok kostüm zaten vardı. Bende hepsi açık. Hani PBA'nin onayladığı, oynayabilirsin dediği. Bunlar mevcut zaten. Evet. Evet. Mevcut. Aa, Riot K9 köpeği Nasus. Güzel. Bunu da açalım. Süper. Burada kaldık herhalde. Bunlar mevcuttur. Oh, eski TT1 dedim yokmuş benim. Güzel. Hemen onu da açıyorum. Evet. Bunlara bakmıştım zaten galiba. Az kaldı. Bunlar mevcut. Bunları sonra ben hallederim. TPA'nınımız da yokmuş. Onu da hemen geliştiriyoruz. Evet. Açtık. Şuradan devam. Mevcut, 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 mevcut. Ve evet. Gider ayak. Zombie Rise'ımız da yokmuş. Süper. Onu da hemen geliştirdim. Onu da kalıcı olarak hem Korsan Rise hem Zombie Rise'ım olmuş oldu. Vallahi güzel oldu. Hoş oldu bu. Bunlar zaten mevcuttu. Onları sonra ayrıştıracağım. Yine bir başka şeyde kullanırız. Bu tarz bir videoda. Hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi belli sürelerle yayın olduğunda açık olacak bu. Ve son derece bence güzel. Fiyat olarak da hani çok fazla kristal vermedi işin açıkçası. Daha fazla vereceğini düşünüyordum ama 3 tane, gerçekten 3 tane verdiği de oldu daha önceden, ben almıştım. 3 cevher birden verdiği oldu bu MSI kapsüllerinin ama dediğim gibi 600 RP'ye gayet iyi 3 tane kostüm, güzel kostümler ve aynı zamanda kristal de veriyor. Şimdilik bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.